Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. Size çılgın haberlerim var yine. 11-11 çılgın indirimler Moonton tarafından devam ediyor. Mobile Legends coşmuş durumda arkadaşlar. Bedava kostümler, etkinlikler, çerçeveler, emojiler derken gerçekten Kasım ve Aralık ayını muhteşem hediyelerle tamamlama şansınız var. Bunun için ilk önce gündemde ve orijinal sunucumuza gelen ön satın alım etkinliğinden bahsedeceğim size. Kalıcı elit kostüm elde etmek için 14 Kasım'da giriş yapın. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz 11 çifte elmas kasası var. Çifte 11 elmas kasası diye geçiyor etkinliğimiz. Bu elmas kasasını çevirmek için acele etmeyin. Çünkü önümüzdeki günlerde bedava çevirme hakları içeren bir elmas yüklemesi etkinliği mevcut olabilir. Bu elmas yüklemesi etkinliğinden kazandığımız ekstra elmas yükleyerek kazanacağımız ekstra çevirmelerle her zamanki bildiğiniz gibi ilk kutuyu 5 kere ücretsiz çevirebileceğiz. Ve buna karşılık kalıcı bir elit kostüm kazanacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Daha sonra arkadaşlar MCL ödülümüz var orijinal sunucularda. MCL 80.000 elmas ödülü ile tekrardan geliyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi MCL belirli günlerde oynanan, haftada bir kez oynanan bir karşılaşma. Dünya genelinde global bir arenada karşılaşıyorsunuz ve kazandığınızda size MCL ödülleri veriyordu. Kalıcı avatar falan filan. Bir de MCL her sezon sonunda son bir kere kazanmanız biçiminde sezon sonunda size bir giriş bileti veriyordu. Sadece sezon içerisinde bir kere MCL kazanmış kişiler girebildiği bu yarışmada ekstra ödüller veriyordu size. Ve bunlara ekstra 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 olarak kazanacağınız 80.000 elmas ödülüyle MCL tekrardan geliyor. Bunun için 7 Aralık ve 13 Aralık tarihleri arasında ön satın alım etkinliğine hemen buradan katılarak ön satımınızı gerçekleştirerek bir tane bilet sahibi olabilirsiniz. 20 elmas değerinde. Bunu da geçtiğimize göre arkadaşlar şöyle güzel ödüllerden bahsedeceğim size. Hemen geçmeden önce şunu da bahsedeyim. Şükran Günü etkinliğimiz gelecek arkadaşlar. 26 Kasım'da gelecek. 10 Aralık'a kadar devam edecek. Ve ekranda gördüğümüz hediyelerden kazanabileceğiz. Ekstra hediyeler de olacak. Daha yüklenmedi yani test sunucusuna. En önemli kısım arkadaşlar müfreze etkinliğiyle geliyor. Müfreze etkinliğiyle beraber buradan müfrezeden kazandığımız, etkinlik içerisinde kazandığımız bu para birimlerini diyelim, daha doğrusu müfreze jetonları da diyebiliriz. Bu jetonlarla gerçek elmas alabileceğiz. Evet, yanlış duymadınız, gerçek elmas alabileceğiz arkadaşlar. Bu etkinlik içerisinde kazandığımız ürünlerle elmaslara para vermeden kostüm ve oyun içerisinde kullanabileceğiniz herhangi bir elmas satın alımı gerçekleştirebiliyorsunuz. Peki bu nasıl olacak arkadaşlar? Şöyle müfreze etkinliğini de açalım isterseniz. Nerede o? Hemen bunu vereyim şunu.
Müfreze ödülleri arkadaşlar. Evet, müfreze ileri diye bir başlık var. Bu müfreze ödülleri diye geçiyor arkadaşlar. Bu haftada bir kez alınabiliyormuş. Şöyle ben birinci kısma bastım. Bana bir müfreze, biraz müfreze jetonu verdi. Daha sonra ikinciye basacağız. Üçüncüye ve dördüncüye diyerek böyle ilerliyor. Kurallarına size bahsedeyim arkadaşlar. Her 7 günde bir ödül açılır. Bonus ödülü dördüncü açmadan sonra verilir. Yani haftada bir kez birinci kısmı, ikinci haftaya girdiğimizde ikinci kısım, bir ay içerisinde üçüncü haftaya girdiğimizde üçüncü kısım ve bir ayın sonunda dördüncü kısmı açtığımızda ortada bonus alanı oluşacak arkadaşlar. Orada size bonus olarak ekstra müfreze jetonu verecek. Bu müfreze jetonları ile beraber siz de gidip bir elmas paketi satın alabileceksiniz. Hem de bedava. Bedava kısmını tabii ki dikkat çekmek istiyorum. İkinci kuralımız ise arkadaşlar, kazanılan müfreze jetonu lobide sağ üst köşede gösterilir. Elmasın olduğu yerde. Onu da göstereceğim size. Üçüncü kısım, müfreze jetonu ile elmas yüklenebilir ya da doğrudan elmas yerine kullanılabilir. He. Mesela eksik kaldı. Mesela 5000 elmas için mesela 5000 müfreze jetonu istiyorsa, eğer sizin 4990 müfreze jetonunuz varsa daha az bir paket alıp geri kalanını da elmas olarak kullanabiliyorsunuz. Tamam, güzel. Abonelik hizmeti desteklenmez. Tamam. Abonelik yani ücret alıyor ya sizden belirli bir elmas karşılığında. Onları desteklemiyormuş. Hemen size de göstereyim oyun içerisinden. Şöyle bakın, üst tarafta elmas butonun yanında bak yanıp sönüyor. Gördünüz mü? Bak müfreze 110 bana 110 tane verdi. Ben bunu alamam. Hesabım başka bir yerde olduğu için, hesap güvenli olmadığı için satın almaya engeller büyük ihtimal. Bakın şurada işte sağ üstte görüyorsunuz. Müfreze jetonu ile beraber bir şey alabiliyorsunuz. Bakalım şöyle. Şöyle değiştirelim. Müfreze jetonu bakalım. Şuradan değiştire tıklıyoruz sol üstten. Müfreze jetonlarına geçiş yaptı. Bakın arkadaşlar, 5000 elmas, 5000 müfreze jetonu. Yani 5000 müfreze jetonu sahip olduğunuzda 5000 elmas alabiliyorsunuz oyun içerisinde. Herhangi bir ek ücret ödemiyorsunuz. Ayrıca oyun paketlerini vesaire onları da satın alabiliyorsunuz. Şafak Kristali aylık bilet aboneliği ve Şafak Kristali aboneliği de var arkadaşlar. 100 müfreze jetonla. Oo, bir aylık şey de veriyor. Şafak Kristali aylık geçiş de veriyor. 400 müfreze jetona. Bu da ekstra güzel. Bunlar da sınırlı ödüller alabilirsiniz. Gerçekten harika olmuş. Ben bir deneyeyim 110 tane ile. 50 elmas alabilecek miyim bakalım. Bana izin vermez büyük ihtimalle. Aynen, tehlikede olduğu için izin vermiyor arkadaşlar. Çünkü hesabımız başka bir yerde göründüğü için sürekli buraya giriş yapmıyoruz. Bu yüzden buna izin vermiyor. Siz orijinal sunucuya geldiğinde giriş yapıp alabileceksiniz. Mesela bakın 5000 elmas normalde 700 TL. Ama burada 5000 müfreze jeton ücretsiz bir şekilde satın alıp kullanabileceğiz. Bunları da anlattıktan sonra arkadaşlar Blazing West'in bedava ürünleri var arkadaşlar. Onları size anlatacağım. Kostümler, emojiler, daha neler neler yok arkadaşlar. Bunların hepsini size anlatacağım şimdi. Bir bakalım Blazing West etkinliğine geçiş yapalım isterseniz.
Blazing Base arkadaşlar, bildiğiniz gibi batı temalı bir etkinlik gelecek yakında. Bu etkinlik ile kazanacağım hediyelerde birazdan bahsedeceğim sizlere. Böyle bir tahta üzerine gelecek arkadaşlar. Böyle bir etkinlik daha önceden de gelmişti. Size bir zar veriyor ve bu zar üzerinden Monopoly gibi ilerlemenizi istiyor. Bu ilerleme sonucunda size bir ödül veriyor. Bu oyunun özel parasını veriyor. O parayla da gidip takas yapabiliyorsunuz. Bu şekilde mağaza kısmı var arkadaşlar. Bu mağaza kısmına ilerleme kat ediyorsunuz. Ve size birkaç emoji, avatar ve birkaç tane kostüm verecek arkadaşlar bu etkinlik sonucunda. Ayrıca bu etkinlik ile farklı kahramanlara biliyorsunuz farklı batı temalı kostümler de gelecek. Bu kostümden ilkini Layla arkadaşlar. Layla da ayrıca bir çark üzerinde gelecek ve 899 elmasa maksimum bir şekilde 899 elmasa satın alabileceğiz. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Ayrıca işte bunun özel görevleri var. Maçı tamamla, giriş yap, arkadaşlarınla oyun oyna gibi. Buradan da çark üzerinden çevirme hakkı satın alabileceğiz arkadaşlar. Ve bildiğiniz gibi bu etkinlik paraları ile de çok ücretsiz ödül alabileceğiz. Ayrıca Alpha'nın Crimson kostümü gelecek arkadaşlar. Bedava olarak bu etkinlikten alabileceğiz. İsterseniz birkaç skill'lerine bakalım. Nedir ne değildir. Şu şekilde efektlerine de bakmış olalım. Ben size ödüllerden de bahsedeyim arkadaşlar. Daha sonra videoyu sonlandıracağım. Videoyu kapatmadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ben ödüllere geçiş yapayım. Ödüllerde anlatacağım arkadaşlar. Daha sonra bildiğiniz gibi kapatacağım. Önümüzdeki günlerde gelecek olan etkinliklerden arkadaşlar ilk önce alacağımız ilk özel etkinlik ödülü Clint ve Cloud'un savaş emojisi arkadaşlar. Bunlardan herhangi birini 21 Kasım'da giriş yaptığınızda ikisinden birini seçmeniz aracılığıyla istediğiniz ödülü alabileceksiniz. Diğer bir ödülümüz ise arkadaşlar bildiğiniz gibi Crimson ödülü, Alpha'nın kostümü gelecek arkadaşlar. 21 Kasım 12 Aralık tarihleri arasında da Alpha'nın bu özel kostümünü bedava olarak sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken oyuna giriş yapmanız ve kazanma şansını yakalamanız. Üçüncü ödülümüz arkadaşlar 28 Kasım'da Vale'nin kostümü bedava arkadaşlar. Vale'nin temel kostümünü arkadaşlar 28 Kasım'da sahip olabilirsiniz. Çünkü Vale'nin başka kostümü yok. Dördüncü ödülümüz ise arkadaşlar bu etkinlikten elde edeceğimiz 5 Aralık tarihinde bedava bir çerçeve arkadaşlar. Bedava çerçevenizi almak için oyuna giriş yapmanız yeterli. Beşinci ve son ödülümüz 12 Aralık tarihinde arkadaşlar Matilda arkadaşlar. Matilda oyunumuza gelecek yeni bir kahraman ve bu kahramana bedava sahip olmanız için 12 Aralık'ta oyuna girmeniz yeterli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.